Hayvan.
Evet. Bu peki mutluluk konusunda çok şey olsun diye istemiyorum. Yine bir bir adım daha geriye gideceğim. Anlamlı olmasına rağmen mutluluk vermeyen şeyler var mı?
Olabilir. Yani olabilir, olabilir, olabilir.
Bana var
Yani stoacılara göre pek olmuyor ama, eee, çünkü sen anlamlı bir hayat yaşadığın zaman zaten anlamlı bir hayat yaşıyor olmaktan mutlu da oluyorsun, eee, onlara göre.
Hı hı.
Ama olabilir ve bu fark yaratılabilir. Eee, işte bundan bahsedilebilir. Emm, bu bence Tanrı inancı içerisinde de bundan bahsedilebilir. Yani mutsuz olup da Tanrı'nın rızasına uygun yaşıyor olabilir bir insan yani.
Hı hı. Hı.
Sonrasında belki ödülünü alacaktır falan filan. Ama anlamla mutluluk bence de bir değil. Çünkü dediğim gibi insan aynı zamanda fiziksel bir varlık ve dünyayla ilişkisi de nin de anlamlı olması gerekiyor bence. Eee, kötü şeyler yapmaktan birçok bunu söyleyen ateist var.
Hı.
Nesnelci, eee, doğalcı, biraz önce söylediğim cevap veren ateistler. Ahlaken yanlış şeyler yapmaktan alınan mutluluğun iyi bir şey olmadığını söylüyorlar. Yani mesela gidip de bir insanı ırkçı saiklerle, cinsiyetçi saiklerle gidip de işte masum bir insanı döversen ve ona onu dövmekten, ona işkence etmekten haz alırsan, mutluluk duyarsan, yani bu tutumsal mutluluk da olabilir, tutumsal haz da olabilir.
Hı.
Buna mutluluk duyarsan ya aslında senin iyi bir iyi bir şey değil senin için o durumda olmak. Keşke o yaptığın kötü şeyden zevk almasaydın. Daha iyiydi.
Hı hı.
Yani o zevkin kendisi kötü aslında. Yani dövmek kötü, dövmekten zevk almak masum insana daha da kötü.
Hı hı.
Yani dövmekten de kötü.
Hı hı.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani sadece mutluluk, haz kendi içerisinde öyle tamam pozitif bir şey ama, e, tek pozitif şey değil gibi duruyor.
Hı hı. Hı.
Yani erdem diye bir şey var, vicdan diye bir şey var, adalet diye bir şey var. Bunu, bunu yok diyorsa eğer teistler, yani Tanrı'ya atıfta bulunmadan bunu söyleyemezsin diyorsa eğer bizi dinleyen şu anda bazı teistler, bundan önceki iki bölümümüzü izlesinler işte. İki bölümümüz bundan önceki bunun üzerineydi. Olabilir diyoruz biz. Hatta Tanrı'yla da temellendirilemez diyen bazı görüşleri de gördük.
Evet, ben o verdiğim örneğe dair belki şey yapanlar bu soruyu sorabilir, güzel bir düşünce deneyi olabilir. Anlamlı olmasına rağmen mutluluk veren, anlamlı olmasına rağmen mutluluk vermeyen, mutluluk vermesine rağmen anlamlı olup olmayan, böyle bir kombinasyon şeklinde örnekler düşünebilirsiniz açılması için konunun.
Evet, evet, evet.
Ben genelde kendi hayatımdan şey örneğini veriyorum. Anlamlı olmasına rağmen mutluluk vermeyen bir şey öğretmenlik. <chuckles>
Tam Öğretmenler Günü'nde söylüyorsun bunu bir de.
Evet.
Evet.
<laughs> Ben devlette öğret <chuckles> Teşekkürler, sizin de.
Öğretmenler Günü kutlu olsun bu arada.
Bu arada ben devlette öğretmen değilim, öyle zannediyorlar sosyal medyada.
Evet.
Ben akademisyen de değilim. Ben özel sektörde çalışıyorum. Ne akademisyenim ne devlet öğretmeniyim, ikisi de değilim. Eee, şu an o kadar kötü ki koşullar, o kadar zor ki mesleği sürdürmek. Çok anlamlı bir şey yapıyorsun. Çok belli anlamlı olduğu, anlam dolu hatta. O çocukların zihinsel, bilişsel gelişimleri, hayatlarındaki seçecekleri meslek, onlarda belli türden erdemleri sinyallemek ve bu erdemlerin geliştiğini görmek gerçekten anlam dolu şeyler.
Evet.
Ama günün sonunda yani mobbingmiş, özlük haklarının olmamasıymış, bla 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 bla, hak edişini alamamakmış. Yani anlamlı ama mutluluk vermiyor öğretmenlik. Türkiye için konuşuyorum en azından.
Evet. Evet, evet.
Belki bunu farklı meslekler için de düşünebiliriz.